Lan benzin yok bagajda da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şehrimi göstereceğim gördüğünüz şekilde. Benim aşağıda şehrim var gördüğünüz şekilde. Biraz kasıyorsa özür dilerim. Bu elim de burada çok çıkabilir. Ondan dolayı ben şunu şöyle bir kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benim bir aydır uğraştığım şehrimi göstereceğim. Ama hala devam ediyor. Ev yarın bir abone ya da 2 like falan gelirse arkadaşlar basketbol sahası yapacağım arkadaşlar. Şu benim yaptığım şu an kaç set olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika.
3 set.
Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yanımda kardeşim var. Gördüğünüz şekilde nereye gitti bu kardeşim? Şuradan bir TP atalım biz. Steve. Arkadaşlar kardeşim Steve olduğu için özür dilerim. Çünkü bu arada Mozart bir şey mi yaptı neyse. Bütün arkadaşlarım Steve gösteriyor arkadaşlarıma. Arkadaşlar neyse şu an şehir tanıtımına başlayalım arkadaşlar. İlk başta ben kendi evimden başlayayım. Burada benim kendi evim var. Gördüğünüz şekilde. Bunda bayağı şey var. Bunda eklenti. Arkadaşlar Minecraft TikTok videoları gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Ne? Oturacağımız var. Vardı da iki tane. Biri çıkarmış o vagonu. Arkadaşlar burada benim eşyalarım var. Ben burada oyunda şehrimde genellikle polistim. Burada benim pasaportum. Pasaport Türk Mete Milli Polis. Ay. Burada da silahlar yazıyor işte. Arkadaşlar PUBG Mobile kanalıma bayağı da oyun videosu gelmiyor. Çünkü özür dilerim. Ben bu ara Minecraft'ı bayağı oynuyorum. Sardığım için özür dilerim. Hiç geçin. Burada bir tane polis arabamız var. Bagajı açık yapmış. Kapatalım biz bunu. Burada benzin yeri var. Şöyle içi arkadaşlar. Niyeyse şimdi biz tamircimize gidelim. Gördüğünüz şekilde bu tamirci. Arkadaşlar adam bot getiremediğim için aynen şöyle yapıyorum. İnsanlar bot getirebiliyor. Bu da bu ev. Ev. Bu da ev yaptım böyle. Evler fazla var burada. Bir tane hapishanemiz var. Şurada. Burada bağlı başka şeyler de var. Buna bağlı bir tane. Müdürün odası yok derseniz o da var başka bir yerde. Burada polis var. Burada musluk arkadaşlar. Burada ters maske öğrendim. Ters maskeyi bilenler varsa onlar da hayır. Yani ters maskeyi buradan sesleniyorum. Abi sana abone olanları Arkadaşlar değişik bir şey yaptım işte ya. Boş verin onları. Burası tuvalet işte, erkek tuvaleti ve kız tuvaleti. Burası da suçluların olduğu yer. Burası tuvalet. Buraya geçen 2 gün önce yapmıştım burayı. Şöyle bir yer var. Ay arkadaşlar özür dilerim. Burada suçlular var işte. Neyse şimdi biz müdürün yerine gidelim. Kutay gel.
Geliyorum.
Kilitlemeyeyim seni.
Zaten game moddayız ki.
Kapıyı kırmak yok. Burada hiç kilit yapmadım. Şimdi şu an gidiyorum. Oradaki ağaca bakmadım. O ne acaba? Gidelim şöyle biz. Bu arkadaşlar polis müdürünün, cephanelik ve polisin müdürümüzün olduğu yer. Arkadaşlar çıkıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da başkanın komiserin odası, yani müdürün. Burada polis var. Her geldiğimde zaten ödüm patlıyor bunu. Şey oyunu Kutu kardeşimle oyun oynarken şakacıktan şey, polis gördüğüm anda ödüm patlıyor ya. Şuraya kapımızı açalım. Kutu hadi gel.
Geliyorum. Ay çok kötü ya.
Arkadaşlar gelin şöyle. Biz bir evimize de götürüyorum.
Ya.
Burada bizim parkımız var. Gördüğünüz şekilde.
Çok da büyük değil yani.
Böyle bir parkımız. Çok da büyüktür. Çünkü ben buraya hiçbir şey yapamadım. Bu timi kim koymuş?
Tamam. Hangi ben koymuştum.
Şöyle bir tane salıncağımız var arkadaşlar. Bu 1.16 sürümünde gelen bir zincirle yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben video çekeceğim. Freddy Fazbear'a ilgili mod indirdim ben ya.
Arkadaşlar onu da göstereceğim ben böyle bir videomda. Arkadaşlar her neyse şimdi bir tane de nasıl burası? Hastane. Arkadaşlar burada koronavirüslüler var.
Zaten ismini koymuş çünkü.
No 1.
Burada doğum mu yapıyor?
Yok yok, burası doktorun odası. İlaç falan yazıyor işte. Eczane yapmayı unuttum sadece.
Doğum yeri.
Biraz uzağa yaptım.
Doğum doğum doğum. Doğum yeri.
Burası doğum. Arkadaşlar bir de şimdilik sana söyleyeceğim. Onun ismini göstermeyeceğim. Bunlar doktorlar. Bunlar da şey doktor. Hadi gelin.
Nasıl sansör yeneceğim mi kendisi?
Evet, ikinci kat yapmayı yapacaktım da yapmadım arkadaşlar.
Kötü duyar.
İnsanlar da var şuralarda. Tek bu kaldı herhalde. Kutay hepsini yedi. Kırdı yani adamların.
Nereye?
Burası da belediye başkanı şey arkadaşlar. Hiçbir şey unutmadım. Bayağı şey var. Burası işte böyle şeyler. Balkonlar falan. İksir tarzı. İksir yeri.
Modern arkadaşlar yaptığımız evleri de öbür bölümlerde modern edeceğiz. Yani bu bölüm öbür bölümde bir ev yaptım mı size beraber modernleşme yapacağım.
Arkadaşlar budama bakın bir. Bak burada sandık var. İçine kaç tane para var.
Para değil, elmas.
Elmas var. Diamond.
İşte böyle arkadaşlar burası da. Şimdi geçiyoruz ilk yaptığım ben. Ben bu evi ilk bu şehre başladığım ev. Arkadaşlar bu. Biz bir time çekelim. Ben çekeceğim Kutay.
Ben zaten çekemiyorum.
Time set die.
Arkadaşlar
Die.
sabah yapmak için timesetten çekiyor. Bir de bana hileyi açmamış gitmiş.
Aa. Time set
Onun modonu olduğu için bir daha açmamış.
die.
Açsaydım ben de timesetten hemen çekerdim.
Çektim arkadaşlar. Bu benim ilk yaptığım ev. Şu an içine giriyoruz. Önden böyle.
Bundan birini kopya çekti.
Arkadaşlar köy tarzı bir yer yaptım.
Ama bundan birini kopya çektim.
İç böyle.
Mesela ben de bilmiyorum. Artık da aynı.
Gördüğünüz şekilde. Arkadaşlar buraya bir oyun oynarken hırsız gibi bir yer yaptım. Hırsız girmiş tarzı bir efekt. Şimdi biz bir şey setimize girelim.
Çok da efekt yeme.
Şu setimize.
Neredesin? Hangi?
Bundan sonraki set. Burada ağaçlar var arkadaşlar. Buraya hiçbir şey yapamam. Burası bakkalımız arkadaşlar. Bakkal amcamız yok. Çünkü onu geçen de Kutay kardeşim onu yok etmiş. Bu benim annemle babamın evi. Gördüğünüz şekilde.
Çok da büyük değil yani. Büyük ama.
Bu odaları.
Bayağı bir. O da da
Şurayı sansürle. Arkadaşlar şurayı şöyle sansürledim.
ama sansürü
Sansürleyemiyorum ama göstermeyeceğim. Hadi göstereyim. İşte böyle bir yer.
şuraya bebek yeri var. Burada bebek yatıyor. Çünkü annemin bebek. Ben burada yatayım ya.
Kardeşim için yaptım onu ben.
Ben bebek değilim.
İşte arkadaşlar gelin gelin. O bebek, o bebek, o bebek, o bebek.
Ben bebek değilim.
Kapat şu kapıyı. Ayrıca bu da araba. Gördüğünüz şekilde.
Pembe bir araba.
Pembe bir araba yaptım.
Çünkü kızlar için.
Annem çok seviyor çünkü pembeyi. Gel Kutay. Hani şimdi biz bir otel yaptım arkadaşlar.
Ama çok da büyük değil yani.
Otel. Otel yaptım. 2 aylık.
İki.
Gördüğüm şekilde arkadaşlar böyle bir otel. Önden böyle.
Aslında çok yani çok evet, ben çok da büyük yapamamış ama.
Burada havuzu var. Havuz büyük değil. Arkadaşlar çünkü bunu büyük yapsaydım benim aklımda çok çok güzel bir şey vardı. Onu yapsaydım bütün şehri kaplardım diye düşündüm. Bu danışma.
Danış.
İşte burada o şeyler var. Bu kardeşimin odası. Şunu kıralım.
Niye kıyıyorsun?
İşte gereksiz.
Ben orada mağazayı izliyordum.
Hayır.
Burası da benim odam.
Çok da büyük dış.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Aynı. Bak tabela koymuş.
Her şey aynı. Tabela yaptım arkadaşlar.
Tabela koymuş.
Öylesine.
Televizyon şeyini indirseydin daha iyi bence.
Televizyon modu var. Hepsi hack. Çünkü MCP yazıyor. Arkadaşlar geldik şu an en güzel şey. Ben bunun nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Bu şehirde hiç mod yok. Kıyafetçi.
Evet.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar böyle.
Bir adamdan öğrendi, yaptı.
Aradım buldum. Böyle arkadaşlar gördüğünüz şekilde.
Ben birini yok ettim bakın.
Bu da 1.15 sürümünde gelmişti herhalde.
Ben bunu kırdım.
1.15.
Bak bunu kırdım.
Arkadaşlar onu kırmış evet kardeşim.
<laughs>
Şimdi gidelim. Bu da internet kafemiz arkadaşlar. Bu benim şehirlerimde unutulmaz şey. Ben internet kafaya düşkünümdür arkadaşlar. Her bir ay giderim arkadaşlar ben internet kafeye. Gördüğünüz şekilde internet kafe. Burada bitiyordu herhalde. En son bir tane ev kaldı.
O da.
Arkadaşlar bu da bu ev. Benim eski şehrimden hatırlarsınız.
Ya ama biliyorsunuz arkadaşlar, şurada cam yoktu tabii ki de ışık vardı.
Benim Master Draft'ımdaki.
Daha güzel süs olsun diye yapmıştım.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Da buralarda ışık yoktu camlarda.
Nerede ışık vardı?
Işıklı şu boşluk alanlara koymuştum.
Evet.
Ama en doğrusu böyleymiş arkadaşlar. Ben bilmiyordum.
Evet.
İkinci katına geçelim direkt.
Yani oradan biraz yanlış yapmış. Şu ölçüler çok güzel olmuş ya.
Arkadaşlar benim hiç şeyim falan yok ya. Keşke arkadaşlar sizle beraber de oynayabilseydik. Çünkü bir takipçime bu evi direkt vereceğim. Bütün takipçilerim olur.
Arkadaşlar ben de şeyimde bir ev aldım, onu da vereceğim. Ama beni takip edenler.
Arkadaşlar burası da benim şey, kaçıncı set bu olmuş arkadaşlar, bir sayalım.
Bir set, iki set, üç set olmuş ya. Ya.
Ama burada bir tane helikopterimiz kalmış arkadaşlar. Burada bir tane,
Orada baştan görmüşsünüzdür.
onu göstermedim.
Göstermedim mi? Hı. Ben görmüşsem.
Arkadaşlar bunu tabloyla haritadan yaptım. Şu koymalı tablo.
Tablo değil şey. Harita var.
Şununla ve haritayla yaptım arkadaşlar.
Ha şey.
Burası böyle.
Oyuna eklendi bu harita.
Bir dakika, şunu şöyle yapalım.
Ne suyumda bilmiyorum ben.
Arkadaşlar harita yüklenmedi. Bu harita her zaman vardı. Böyle yapabiliyordunuz.
Unuttum ben.
Arkadaşlar şimdilik bu dördüncü setimizi sizle beraber dolduracağız. Dördüncü setimiz sizle.
Mete. Şunu unuttum.
Her gün.
Şu arabayı gösterdim mi?
Onu göstermeyeceğim. Onu şimdi birazdan gösteririm. Burası da böyle bir ev arkadaşlar. En son bunu yapmıştım 2 gün önce.
Ben çok da büyük değil yani.
Gördünüz. Çok da büyük yapmadım arkadaşlar.
Şu an oyunum İngilizce'de.
Evet. Çünkü İngilizce seviyorum, değil mi?
Arkadaşlar çünkü İngilizce benim gizli kağıdım ama İngilizceyi pek iyi bilmiyorum ama İngilizce yazılar daha hoşuma gidiyor. Şuradan.
Benim de.
Hoba. Tek blok Skyblock serisi gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ve bye bye.
Bye.